Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Osmanlı Devleti'nde meşrutiyet dönemini işleyeceğiz. Meşrutiyet bir yönetim ya da rejim biçimidir. Meşruti yönetimlerde kral ya da padişahın yanında halkın yönetime ortak olduğu bir yönetim biçimidir. Yani bu sistemde padişahın yanı sıra yönetimde halkla ne olmuş arkadaşlar? Söz sahibi olmuştur. Osmanlı Devleti'nde meşruti e, yönetim deyince padişah, padişahın yanında meclis, biz buna parlamento yani halk söz sahibi olmuş. Bir de anayasa. Hangi anayasa? Kanuni Esasiye Anayasası yürürlüğe girecek. Şimdi Osmanlı Devleti'nin yönetim anlayışına bakacak olursak bin iki yüz doksan dokuzdan bin sekiz yüz yetmiş altı yılına kadar, yani bu süreçte mutlak monarşi ile yönetilmiş. Mutlak monarşi de şu demektir arkadaşlar. Monarşi yönetme yetkisinin bir hanedana ait olmasıdır. Mutlakiyet de ülke yönetiminde tek kişinin söz sahibi olması, yani Osmanlı Devleti'nde altı yüz yıllık tarihinde Osmanlı Hanedanı'nın ülke yönetiminde etkili olması monarşi, Osmanlı Hanedanı içinde padişah ya da hükümdarların tek başına ülkeyi yönetmesine biz ne diyeceğiz? Mutlak monarşi diyeceğiz. bin sekiz yüz yetmiş altıda yani birinci meşrutiyetin ilanından bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılına kadar meşrutiyetle yönetilmişiz. Birinci meşrutiyetle. bin sekiz yüz yetmiş sekizde meşruti yönetime son verilmesiyle bin dokuz yüz sekiz yılları arasında otuz yıllık bir süreçte Osmanlı tarihinde aynı zamanda biz bu döneme istibdat dönemi diyoruz. Baskıcı bir dönem. Tekrar mutlak monarşiye dönülecek. bin dokuz yüz sekizde ikinci meşrutiyetin ilanıyla bin dokuz yüz yirmide İtilaf Devletleri tarafından İstanbul'un resmen işgal edilip Mebusan Meclisi'nin dağıtılmasına kadar neyle yönetilmişiz? İkinci meşrutiyetle yönetilmişiz. Yani e, şu şekilde Osmanlı Devleti'nde iki yönetim anlayışı etkili olmuş. Mutlak monarşi ve meşruti yönetimler ne olmuş arkadaşlar? Etkili olmuş. Şimdi Osmanlı Devleti'nde ne dedik? İki kez meşrutiyet ilan edilmiş. Birinci meşrutiyet ve ikinci meşrutiyet. Her ikisinde de dönemin padişahı kimdir? Sultan ikinci. Abdülhamit. Şu şekilde Tanzimat Fermanı ve Islahat Fermanı kimin döneminde? Sultan Abdülmecit dönemi. Birinci Meşrutiyet ve ikinci Meşrutiyet'in hükümdarı da Sultan ikinci. Abdülhamit'tir. Evet, birinci Meşrutiyet dönemi bin sekiz yüz yetmiş altı bin sekiz yüz yetmiş sekiz Kanuni Esasiye Anayasası. Evet arkadaşlar, şimdi Osmanlı Devleti'nde meşruti yönetime geçilmesinin nedenlerine değinecek olursak. Birincisi, devletin dağılma ve parçalanmasına engel olmak, milliyetçilik düşüncesinin azınlıklar üzerindeki etkisini kırıp azınlık isyanlarının önüne geçmek, Avrupa devletlerinin iç işlerimize karışmasına engel olmak, bir de bu dönemde özellikle Rusya'nın Balkanlarda uygulamış olduğu Panslavizm politikasından dolayı Balkanlardaki azınlıklar Osmanlı Devleti'ne karşı ayaklanacak. Balkanlarda bir Balkan bunalımı yaşanacak. Avrupa devletleri de buradaki halkın durumunu görüşmek için bin sekiz yüz yetmiş altı İstanbul Tersane Konferansı'nı toplayacaklar. Osmanlı Devleti arkadaşlar burada aleyhimize kararların çıkmasına engel olmak için konferansın toplanıldığı gün meşruti yönetime geçeceğimizi ne yapacağız? Tüm dünyaya ilan edeceğiz. Bir diğer önemli etken, özellikle bu da devletin içinde e, Tanzimat döneminden itibaren biz Avrupa ile olan ilişkilerimizden dolayı özellikle Avrupa'nın birçok ülkesine öğrenci göndereceğiz. Burada gönderdiğimiz öğrenciler eğitimlerini tamamladıktan sonra Osmanlı Devleti'ne geri dönüş sağlayacaklar. Özellikle Mithat Paşa, Namık Kemal, Ziya Paşa, Şinasi, Ali Suavi gibi bazı aydınlar tarafından genç Osmanlılar ya da Avrupa devletlerinin deyimiyle Jön Türkler dediğimiz bir aydın grubu ortaya çıkacak. Bu aydın grubu meşruti yönetime geçmek için ne yapacaklar? Dönemin padişahlarına baskı yapacaklar ve en son Jön Türklerin baskısıyla Sultan Abdülaziz tahttan indirilecek. Yerine beşinci Murat tahta geçecek. Tabi Jön Türkler sağlığı bozuk olan beşinci Murat'ı arkadaşlar daha sonra tahttan indirecekler. İkinci Abdülhamid'in meşruti yönetime geçeceğini kabul etmesi üzerine ne yapacaklar? İkinci Abdülhamid'i tahta geçirecekler. İkinci Abdülhamid tahta geçtikten sonra ne yapacak arkadaşlar? Meşruti yönetime geçilecek. Evet, Kanun-i Esasiye'nin önemi ve özelliklerine değinecek olursak, bu anayasa yirmi üç Aralık bin sekiz yüz yetmiş altıda dönemin padişahı olan Sultan ikinci Abdülhamid tarafından arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin ilk ve son anayasası olacak olan Kanuni Esasiye anas-, anayasasını yürürlüğe koyacak. Tabii ki bu anayasanın yürürlüğe girmesiyle birlikte Osmanlı Devleti'nde mutlak monarşi sisteminden, yani tek kişilik yönetim sisteminden meşruti monarşi sistemine geçilecek. Yani bu şekilde halk ne yapılacak? Yönetime ortak edilecek. Türk tarihinin ilk anayasasıdır. Halk ilk defa, dikkat edelim, halk ilk defa padişahın yanında yönetime ortak olmuş. Osmanlı Devleti'nde ilk kez parlamentolu sisteme, yani meclisli sisteme geçiliyor. Bu dönemde Mebusan Meclisi açılacak. Mebusan Meclisi açılmış. Bu meclisimiz arkadaşlar iki ayaklıdır. Mebusu Meclis, Mebusu Ayan. Şimdi burada Mebusu Meclis'in üyelerini arkadaşlar halk seçer. Tabi, e, erkekler seçmişler. Dört yıllığına seçilirler. Mebusu Ayan'ın üyelerini padişah seçer ve bunlar ölünceye kadar ne olurlardı? Görevde kalırlardı. Şimdi burada bizim için önemli olan e, mebusu meclistir arkadaşlar. Çünkü mebusu ayan ne değildir arkadaşlar? Demokratik bir uygulama değildir. Çünkü bunun üyelerini kim seçiyor? Halk seçiyor ve bunlar ömür boyunca görevde kalabiliyorlardı. Ancak bizim için önemli olan şu kısmı mebusu meclistir ya da halk diyoruz.
Buranın üyelerini halk seçmiş ve bunlar ne yapılmış? Günümüzdeki olduğu gibi belli bir süreliğine seçilmişler. O yüzden biz diyoruz ki aslında şurası değil, ne değildir? Demokratik değildir. Şuradan dolayı biz diyoruz ki ister demokratik olsun ister olmasın ilk kez Osmanlı tarihinde ne yapılmış? Halk padişahın yanında e, ülke yönetimine ortak edilmiş. Bunun dışında e, kanun esası göre arkadaşlar meclisi açma ve kapatma yetkisi padişaha aittir. Mebusan Meclisi hükümete, hükümet de padişaha karşı sorumlu olacak. Burada şu noktaya da değinelim. Biliyorsunuz e, yasama yetkisi kime aittir? Meclise aittir. Hükümet yürütme yetkisini kullanır. Burada ne yapılmış? Yasama organı yürütme organına karşı sorumlu tutulmuş. Tabi bu da ne değildir arkadaşlar? Demokratik bir uygulama değildir. Normalde yürütme kime karşı sorumlu olur arkadaşlar? Yasama organına karşı sorumlu olur. Bunun dışında padişahın veto etme, yani reddetme. Diyelim ki Mebusan Meclisi tarafından bir yasa çıkartıldı. Padişah isterse bunu ne yapabiliyor? Yürürlüğe koymayabilir, yani red edebilir. Bunun dışında padişahın sürgün yetkisi vardır. Pad- padişahın sansür yetkisi vardır. Sansür demek ne demektir? Yasaklama, yani e, özellikle basında istemediği yazıları ne yapabilir? Yasak koyabilir. Evet, not unutmuyoruz. Birinci Meşrutiyet döneminde arkadaşlar önemli. Siyasi partilere yer verilmemiştir. İleriki ders, e, konularımızda göreceğiz. İkinci Meşrutiyet döneminde ne yapılacak arkadaşlar? Bir takım siyasi partiler de kurulacak. Hatta biz ikinci Meşrutiyet döneminde ne diyeceğiz? Osmanlı tarihinde ilk kez çok partili e, siyasi hayata geçilecek. Ancak unutmuyoruz, birinci Meşrutiyet döneminde ne yapılmamış? Siyasi partilere yer verilmemiştir. Bir de e, Mebusan Meclisi arkadaşlar sadece Türkler ve Müslümanlardan oluşturulmamış. O dönemde Osmanlı Devleti'nin sınırları içinde yaşayan herkes ne yapmış arkadaşlar? Meclise temsilci gönderebilmiştir.
Evet, birinci meşrutiyetin sonuçlarına değinecek olursak, şimdi arkadaşlar Mebusan Meclisi açıldıktan sonra meclisin kararıyla Rusya'ya savaş ilan edilecek ve tarihimizde bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı dediğimiz doksan üç harbi çıkacak ve tabi bu savaşta Osmanlı Devleti ağır bir yenilgi alacak. Savaştan sonra Rusya ile tarihimizde bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Antlaşması dediğimiz bir antlaşma imzalayacağız. Bu antlaşmayla Sırbistan, Karadağ, Romanya yani üç e, devlet birlikte Osmanlı Devleti'nden bağımsız ilan edecek. Tabi bu üç devletin bağımsız ilan etmesi üzerine Sultan ikinci Abdülhamit anayasanın kendisine vermiş olduğu yetkiye dayanarak, hatırlarsanız Kanuni Esasiye Anayasası'na göre meclisi açma ve kapatma yetkisi kimdeydi arkadaşlar? Padişahtaydı. Padişah da bu yetkiye dayanarak ne yapacak arkadaşlar? Mebusan Meclisi'ni kapatacak ve bu şekilde Osmanlı Devleti'nin arkadaşlar birinci meşrutiyet dönemi dediğimiz dönem sona erecek. Tekrar ne yapılacak? Mutlak monarşi sistemine geri dönülecek. Tabi bu gelişmeyle birlikte ikinci Abdülhamit biliyorsunuz otuz yıllık baskı ve sansür dönemi dediğimiz istibdat döneminin başlamasında ne olacak arkadaşlar? Etkili olacak. Evet, istibdat dönemine geçmeden önce arkadaşlar e, konumuzla ilgili bir sorumuz var. Birlikte sorumuza bakalım. Evet, aşağıdakilerden hangisi birinci meşrutiyet döneminin özellikleri arasında yer almaz? Biraz önce birinci meşrutiyet döneminin özelliklerine değinmiştik. A. Osmanlı Devleti'nde halk ilk kez yönetime katılması. Evet, Mebusan Meclisi açılmıştı. B. Avrupa tarzında ilk anayasanın yürürlüğe girmesi. Kanuni Esasiye Anayasası yürürlüğe girmişti. Doğru. Yasama yetkisinin Mebusan ve Ayan meclislerine ait olması. Evet, ne demiştik? Mebusan Meclisi açılmış. Bizim bu meclisimiz iki ayaklıydı. Mebusu Ayan ve Mebusu Halk şeklinde. Doğru.
Meclisi açma, kapatma yetkisinin padişaha ait olması. Evet, ne demiştik? Kanun Esası Anayasası'na göre meclisi açma ve kapatma yetkisi kimdeydi arkadaşlar? Padişahtaydı. Doğru. E. İttihat ve Terakki Partisi'nin nüfusunu art- arttırması. Arkadaşlar ileride biz göreceğiz. Ee, özellikle İttihat ve Terakki e, Cemiyeti ya da partisi e, ikinci meşrutiyet döneminde ne olacak arkadaşlar? Karşımıza çıkacak. Oysa sorumuzda ne diyor? Birinci meşrutiyet döneminde özelliklerinin arasında yer almaz dediği için şu E şıkkı hangi dönemin özellikleri arasında yer alacak? Yani ikinci meşrutiyetten sonra İttihat ve Terakki Partisi ülke yönetiminde etkili olmaya başlayacak. Evet, istibdat ya da diğer ismiyle baskıcı dönem dediğimiz dönem bin sekiz yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüz sekiz, yani Osmanlı tarihinde bin sekiz yüz yetmiş sekizde birinci meşrutiyetin e, ortadan kaldırılmasıyla başlayıp bin dokuz yüz sekizde ikinci meşrutiyetin ilanına kadar ki geçecek olan otuz yıllık sürece biz ne diyoruz arkadaşlar? İstibdat dönemi diye karşımıza çıkıyor. Yani bu dönemde e, dönemin padişahı olan arkadaşlar ikinci Abdülhamit özellikle baskı ve sansür politikalarıyla ön plana çıkıyor. O yüzden zaten biz bu döneme ne dedik? Baskıcı dönem diyoruz arkadaşlar. Tekrar mutlak monarşiye geri dönülmüş. Yani ülke yönetiminde ikinci Abdülhamit ne olmuş? Tekrar tek başına etkili olmaya başlamış. Ve bu, e, bu dönem kaç yıl sürmüş? otuz yıllık bir e, dönemde etkili olmuş. İstibdat döneminin genel özelliklerine bakacak olursak, birincisi ne dedik? Bu dönemde basına sansür yani yasak uygulanarak cemiyet kurulması, gazete çıkarılması ve yönetim aleyhine yazıların ya da kitapların okunması ne yapılmış arkadaşlar? Yasaklanmış. Sansür unutmuyoruz. Basına ne yapılmasıdır? Yasak konulmasıdır. Tabi buradaki amaç nedir? Halkın bilinçlenmesine engel olmak, halkın meşruti yönetimi öğrenmesine engel olmak. Çünkü meşruti yönetimi halk öğrenirse ne olacak? Halk padişaha karşı ayaklanacak. O yüzden ne yapılmış? Özellikle basında meşrutiyetle ilgili yazıların yazılması bu dönemde ne yapılmış arkadaşlar? Yasaklanmış. Dönemin e, genel politikası arkadaşlar İslamcılık ya da pan-İslamizm politikası ne olmuş arkadaşlar? Bu dönemde izlenmiş. Tabi yine bu dönemde E, istihbarat teşkilatı kuruluyor arkadaşlar. Bu teşkilatın e, bünyesinde bir takım ajanlar yetiştirilmiş ve bu ajanlar ülkenin çeşitli bölgelerine gönderilerek halk üzerinde bu şekilde ne yapılmış? Bir otorite sağlanmaya çalışılmış. Bir de e, bu dönemde biliyorsunuz Osmanlı Devleti ilk kez Kırım Savaşı'nda İngiltere'den dış borç alacak. Daha sonra bu borcumuzu ödemememiz üzerine tabii ki özellikle devletin e, maliyesi e, çökecek. Biz de bunu bin sekiz yüz seksen birde yayınlayacağımız Muharrem önemlidir kararnamesiyle ekonomimizin iflas ettiğini açıklayacağız. Bu gelişme üzerine özellikle Avrupa'daki alacaklı devletler bizde alacaklarını almak için Duyunu Umumiye İdaresi dediğimiz ger-, e, genel borçlar idaresiyle ne yapacaklar? Ekonomimize el koymuşlar. Evet, yine bir sorumuz var. Birlikte bakalım sorumuza. Kanun-i Esasiye'de yer alan hükümlerden hangilerinin ulus iradesinin yönetime tam olarak yansımasını engellediği savunulabilir? Şimdi ulus iradesi dediğim zaman nedir? Halkın yönetime katılımını olumsuz engellediği savunulabilir. Evet, birincisi seçme seçilme hakkının sadece erkeklere ait olması. Burada ne yapılmamış? Kadınlara e, yer verilmediği için ne değildir? E, özellikle kadınların e, iradesinin yönetime yansıması ne olmamış arkadaşlar? Olmamış. Dolayısıyla bu ne yapar? Engel olur. Kanunlarda son sözün padişaha ait olması. Şimdi arkadaşlar e, normalde demokratik uygulamalarda son söz kime ait olur arkadaşlar? Meclise ait olur. Yani yasa koyucuya, yani kanunu koyana ait olur. Ancak burada son söz kime bırakılmış? Padişaha aittir. Biliyorsunuz padişah da yürütmenin başındaki kişidir. Dolayısıyla e, yürütme organı burada yasama organının üzerinde tutulmuş. Tabi bu da e, ulus iradesinin e, yönetime yansımasını ne yapmış? Olumsuz etkiler. Hükümetin meclise değil padişaha karşı sorumlu olması. Yani şununla hemen benzer. Burada yine ne diyoruz? Hükümet Normalde yürütme gücüdür. Me- meclis halk yasama organı. Dolayısıyla yürütme demokratik uygulamalarda arkadaşlar kime karşı sorumlu olur? Yasamaya karşı sorumlu olur. Oysa burada hükümet ne diyor? Meclise değil, kime karşı? Yürütme yani padişaha karşı sorumlu olması. Bu da ne diyor arkadaşlar? Ulus iradesinin yönetime tam olarak yansıması ne yapar arkadaşlar? Olumsuz etkiler. Dolayısıyla cevabımız ne olur arkadaşlar? Edirne olur. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Önümüzdeki ders ikinci meşrutiyet dönemini işleyeceğiz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Görüşmek dileğiyle.